Ben bir kutu bir kasa bira alayım kutu. Bir tane J B viski. Efendime söyleyeyim kuru yemiş tadım çekirdek.
Kuru yemiş var var soru bırakmış biraz.
Ekler şey sonrası da iyi gider.
Onları siz arabayı
Ben ee, şey yapayım.
E, taksiyle dönün.
Ben <laughs> arabaya gideyim.
Ya biz gidiyoruz ya.
Sen de gel Altancığım.
Siz kalıyordunuz, siz kalıyordunuz ya. Buyurun buyurun.
Biz
buyurun buyurun.
Bu ses benden çıkmadı bu arada. Ses kaydı açtım. Bu arada kademe bir abonelik on lira. <laughs> Niye soru işareti atıyorsunuz? Erkeksi çığlık ben atmadım. <laughs>
Buradan buraya, buradan buraya. Buradan tekrar buraya. Ares İbnesinin arabası değil mi? Amına koyayım. Amına koyayım.
Ne yapıyorsun yavrum benim?
Ya
geldi Lan geldi Yaşar geldi.
Malzemelik malzemelik.
Geldi.
Aa!
Çocuklarla toplanırız.
Yani tamamdır öyle, başın sağ olsun. Benim çok sağdan soldan soran olmaya başladı.
Dur dur kapat kapat kapat. Kapat A J öldü amına koyayım.
tamam, tamam, Hadi, hadi görüşürüz.
Oradan aşağı. Sana şey yapayım.
Seyit onbaşı mübarek amına koyayım.
Gerizekalı tahta ya bu. Seninkini kaldırıyorsam onu da kaldırırım, merak etme.
Tek başına kaldı.
<laughs> Doğru, mermi gibi bizimki de zaten.
Sonra Efecan nasıl amcıl olmasın? Anaya babaya bak amına koyayım.
Arkadaşları çağırmayayım. Turuncu giymiyorum, sarı giyiyorum.
Saçın turuncu. Arda çok sever turuncu rengi.
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim Melodi.
Ama
Bir zamanlar beni bırakıp gittin ya.
Ama
Şimdiki altımdaki arabayla bir daha senin yüzüne bile bakmayacağım.
Oy! Sür kanka, yapıştır.
Yapıştır müziği, yapıştır, şu anda çok güzel gaza geldim.
Sizin mi?
Saran bir laf vardır, bilir misin?
Nasıl bir lafmış o?
Arabanın süspansiyon boyutu arttıkça sikin küçüklüğünü belli edermiş. Ne bu? Daha büyüğü yok muydu bunun?
Oğlum kim söylemiş lan o lafı?
Öyle bir laf var.
Allah Allah, o zaman Sana vereyim bu arabayı, senin olsun ya.
Olmayanı buraya koyuyorlarmış.
Bu arkadaki kimin? Senin değil mi?
Yok bana Lazım değil ya. Yok yok.
Vay be kardeşim. Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Anlat bakayım şimdi kızlar.
Kesin halledelim. Trafik kazası.
Ambulans ya koş.
Aa.
Aa diye ambulans mı gelir ya? Anam anam ne olmuş burada?
Hayır. Mango'dan aşağıda trafik kazası oldu. Otoparka geçince
Ne kazası?
Aa.
Birbirine çarpmış.
Konum çek konum.
Geliyorum. Şey geliyorum işte, Mango'nun altındaki eski otoparkın
üç, iki, vallahi bıraktım kendime. Anam. Ayağım acıdı ya.
Ya ne ağır adam.
Üçlük mü atladınız hocam? Sanki üçlük atladınız.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, bir ufak böyle yüksekten düşünce acır ya.
Gidiyoruz.
İleridedir o zaman. Ama bak şu ileride hemen. Bak kenarında duruyor.
Ayağım. Ananı sikeyim. Bu arabayla öyle vurulur mu ya?
İyi misiniz sizce?
Bugün üçüncü kazam.
İyi misiniz?
Sana diyor.
İkiniz.
Ben-
Arda sen geç.
İkiniz de Ece abi sana diyor.
Ece Bey siz kalıyorsunuz burada. İki Arda, Bey siz araca.
E, Arda, karar verin. Arda hangi Arda?
Arda? Arda bin. Arda sen duruyorsun galiba.
İkiniz de Arda Bey.
Ben biliyorum.
Ben burada kalıyorum.
Ben biliyorum. Siz
Arda
Arda bin, bin, bin.
bekleyin burada.
Yok Arda bin, Arda kalacak işte ya.
Arda in in.
Tamam.
Ya Arda Sen in Arda.
İn mi? He.
Arda binsin bir.
Ben biliyorum. Tamam bindim.
Tamam.
Ha, diğer Arda Bey siz de diğer taraftan binin.
Ha, Arda burada galiba. Arda sen de bin o zaman.
İneyim mi? İndim işte.
Binin binin.
Arda bin. İki Arda da binecekmiş.
Beyefendi siz de diğer taraftan binin.
İndi bindi yapma.
Tamam ben yerellere söylüyorum.
Derin nefes al. Şimdi üç. Tamam ver şimdi nefesi. Şimdi üçten geriye sayacağım. Nefes alacaksın, tamam mı?
Alıyorum.
üç
Bahattin.
Evet.
iki
Lan bu kızla ne yaptın amına
bir.
Bir şey yapmadım.
Ben?
Allah belanı lan.
Of.
Ay, pislik adam.
Beraber bir şeyler yapıyoruz zaten. Ondan sonra biri de aranmıyor böyle hani aklımıza gelip aramıyoruz da kimseyi. Zaten arayana da diyoruz ki arayana da diyoruz ki mesela varsayıyorum Tarkan yok.
Yani genelde olan
Arıyor diyor ki şey diyor e, lan ismini unuttum amına koyayım.
Sarp.
Sarp diyor.
Evet.
Sarp diyor neredesiniz diyor. Diyoruz buradayız. Konum atıyoruz geliyor. Ama bak senden ben bir tane telefon almadım şimdiye kadar. Ben de seni aramamışımdır. Ona da bir şey diyemem.
Birle mi gerçekten Levent? Eyvallah ustam, kesene bereket. Ne bereket mi dedim lan ben adam? Yok abi yok, yanlış dedim ya. Dalgınlık, kusura bakma.
Tamam yani biraz küçük gösteriyoruz da on dokuz değiliz tabii ki. yirmi iki yaşındayım ben.
yirmi iki mi? Pardon oğlum.
Efendim?
Göster ablana pipini Arda.
Abi göstereyim.
Evet.
Al. Ya göster demedin mi?
Dediğimi yapıyorsun Arda.
Abi.
Üçün bir raconu var oğlum.
Ne bileyim abi, sen böyle bana şey yapınca.
Giy onu giy.
Ne oldu Ada?
Ada yine ne yaptın?
Ne oldu?
A.
Bir, bir F, bir D.
Son yaptığım ihbar için e, araç eşkali sarıdan turuncuya olarak güncellenmiştir. Akabinde bodycam kayıtlarında aracın plakası aracın yan durması sebebiyle gözükmüştür. Bilginiz Tek bir araç.
Çavuş yanacak bu. Teğmen yanacak bu.
Ananı sikeyim.
Teğmen yanıyor bu.
Ananı, ananı sikeyim. Abi, Abidin Usta. Ya ana ne yapıyorsun? Anasını siktin arabanı.
Lan.
Abidin Usta yapacağın arabayı sikeyim, ne yapıyorsun? La.
Ben bakmıyorum o tarafa.
Abidin Usta. Tamir et, tamir. Ya.
Hayır, geçen diyorum kökle diyor ki kendime vurdum. Şarkı söylemeye başladı. Sonra ben de videoyu izledim.
Yalnız bir şey soracağım baba, sen niye kökle diyorsun anne?
Şimdi onu nasıl anlatayım sana?
Ben öksürüyordum, tamam mı?
Bak öksür bir.
Kime baba diyeceğimizi Bilelim en azından.
bak, bak.
Kocanla sikiştiler diyorum. Kocanla kocanla kocanı siktiler kocanı. Hayır öyle bir şey yok, hayır. Öyle bir şey yok. Aa indirdim. Dayı başardım. Helal. Kocası hassas noktasıymış.
Kardeşim kesene bereket, teşekkür ediyorum. Allah. Aa ya Yaşar Yaşar Yaşar.
Tamam tamam tamam, bir yere girmedik. En azından saplanmadık, tamam.
Yaşar. Erkeksi çığlığımı ortaya çıkartıyorsun ama.
Lan harbi nasıl bağırdın lan öyle?
Evet taşırım.
Kimi?
Kızı.
<clears throat> Asım amca.
Buyur kardeşim.
E, eski amcırlardan kim kaldı? Bir ben bir Bahattin dayım.
Tabii Uraz da var da Uraz'ınki biraz artık ters çalışıyor. O İyice çığırından çıktı.
Hayır.
Başımıza bela oluyor.
Uraz abinin amcırlığı yaklaşık on üç yıldır başımıza bela, orospu çocuğu yüzünden içeriden çıkamıyoruz ama.
Ben hayatımda böyle amcıl görmedim ya.
Mavi git artık, hoşlaşmıyoruz senden ya.
Nasıl hoşlaşmıyoruz? Az önce sırtında taşıyordun.
Ben seni çok seviyorum.
Will, Will alsana oğlum şu kızı ya.
Anlamadım.
Herhalde dedim, bu da dedi bak bozuşmayalım falan yaptı da ben şaka yapmıştım ama gerçekten kötü sürüyormuş galiba.
Ares değil mi? Kötüdür ya. İyi değil çok.
Evet. Gerçekten kötü sürmüş herhalde, kötü sürüyormuş
Adamlar o kadar kötü ki ekiplerin ismini bile değiştirdiler o yüzden.
Neydi ki?
Drivers.
Ne yaptılar şimdi?
Halbuki... Ares yetiştireceğiz seni, merak etme. En kötü ölürsün. Mezarına beyaz gül getiririm. Arabanla konarım üstüne. Eminim
bize kalmaz ki o arabaya.
Kalır kalır. Baksana hepsi.
ya Kalacak?
Ares böyle sürüyorsa tüm Drivers ekibi yarak gibi sürüyordur.
Gerçi doğru ya.
Ne lan bu arabanın hali ne?
Oğlum benim hala arabam nerede ya? Andre falan beş diyeceğim, benim arabam yok ha. Jeep bak.
Ne plaka?
yirmi dokuz. Bak şuraya getirdim koydum, tamam mı?
Bir adım on bir, operatörün direktifi üzerine ona dokuz, on seksen yedi Vinewood.
He. <laughs> Yok.
Dikkatli olursanız ve kendi aranızda konuşursanız iyi olur. Ben sizin...
Hayırdır lan? Nasıl korktu gördün mü?
Ne oldu?
Kardeşim bak bir şey diyeyim mi? Köpek gibiyiz.
Ben de bizim fotoğrafımıza. Onun Low! Ananı avradını satamadı. Baba sür sürmeyi bilmiyorsan kurt ananı.
Taklitçim var şehirde.
Gel gel yanıma gel bir. Kendi
Ah be abi, kıyamam size ya.
Meditasyon yaptırsam nasıl durur? Dur. Bak şimdi. Gerçekten tam bir Witcher oluyor amına koyayım.